Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Yarma Mahallesi'ni ziyaret ederek Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin Yarma Mahallesi ile Konya-Adana arasındaki yaklaşık beş kilometrelik yol yapım ve asfaltlama çalışmalarını inceledi.
Değil mi?
Görüyorum başkanım.
Şimdi bunların hepsi yıkanarak geliyor.
Evet.
Kılca, bu yıl için iki yüz bin ton asfalt serimi hedefi koyduklarını hatırlatarak ilçe genelinde olduğu gibi merkeze uzak birçok noktada da yoğun bir çalışma yürüttüklerini belirtti.
Altyapı ve yol çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Merkez ve merkeze uzak mahallelerimizde aynı şekilde devam ediyor. Şu anda otuzun üzerinde ekibimiz şehrimizin değişik mahallelerinde altyapı çalışmaları ve yol çalışmalarını sürdürüyorlar. Şu anda da e, merkeze uzak mahallelerimizden Yarma mahallemizdeyiz. Burada beş kilometrelik bir bağlantı yolunu bugün itibariyle inşallah bitireceğiz. Şimdi ekiplerimizle çalışmayı yerinde inceledik e, ve Allah kaza bela vermesin. Çok güzel bir e, yol e, olmuş ve inşallah buradan e, uzun yıllar e, buradaki yaşayan vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz istifade edecek.